Evvela merhabalar. Ramazan Gökhan Yorulmaz, Sakarya Ticaret Borsası sekizinci Meslek Grubu Komite Başkanı olarak karşınızdayım. on yedi yıldır rulo çim üretimi ve peyzaj sektöründe faaliyet gösteren bir firmamız var. Aynı zamanda Ticaret Borsası üyesiyiz. sekizinci Meslek Grubumuz genç bir meslek grubudur. iki bin yirmi iki yılında borsa bünyesine dahil olmuştur. Aylık rutin toplantılarımızla seçilmiş komite üyelerimizle bir araya gelerek sektörle alakalı rutin değerlendirmelerimizi yaparız. Ay içerisinde de devamlı kontak halinde iyi ve doğruyu çoğaltmak adına sektörümüzle alakalı ne yapabiliriz? Bunun tartışmasını ve müzakeresini yaparız. Komitemiz aylık toplantılarıyla rutin olarak bir araya gelir. Sektörle alakalı gündeme getirilmesi gereken konular masaya yatırılır. Çözüm odaklı nasıl bir yol izlenir? Bununla alakalı karşılıklı fikir mütalasında bulunur. Haricinde ay içerisinde komite üyelerinin tümüyle de dahil olmak üzere karşılıklı fikir alışverişinde bulunarak iyi ve doğruyu çoğaltmak adına güzel olan ne varsa üretmeye uğraşıyoruz, öyle söyleyelim. İklim olarak Sakarya bir kere toprak yapısı mükemmel bir bölge. Allah'ın bize bir lütfu bölge. Ormanlık alan noktasında da ciddi eski ormanlar, korunan ormanlar, bununla alakalı da ciddi bir sektör var Sakarya'da. İklim olarak da Sakarya Maşukiye'den başlayıp Kırkpınar, Sapanca, Arifiye, Sakarya hattı üzerinde toprak yapısı ve hava sirkülasyonu noktasında dünyada üçüncü iklim olarak en uygun bölgedir. Süs bitkisi üretimi noktasında. Toprak namkör değildir, toprak hain değildir. Toprak verdiğiniz hizmetin karşılığını size verir. Bununla alakalı süs bitkisi üretiminde özellikle bu noktada yirmi senelik bir serüvendir bu. Belki de yirmi beş senelik bir serüvendir. Dünya standartlarında ciddi noktada aktörlerin üretimiyle kaliteli ürün Sakarya'da süs bitkisi noktasında üretiliyor. Sakarya'da süs bitkisi üretimi yirmi yirmi beş senelik bir mazisi vardır. Eskiler anlatırlar, hep biz biliriz. Teneke kutularda, yağ tenekelerinde saksı olmadığı için bitkileri topraklayıp saksılayıp üretim yapılan dönemden ciddi şekilde profesyonel karışım toprakların kullanıldığı, dünya standartlarında kullanılması gereken materyallerin devrede olduğu, akıllı seralarla üretim yapılan, akıllı topraklarda üretim yapılan, planlı ve projeli üretim yapılan bir noktaya geldik Sakarya'da. Türkiye'de iki bin yirmi üç yılı verilerine göre Sakarya ili özelinde söylersek yaklaşık beş milyon dolara yakın süs bitkisi noktasında ihracat yapılmıştır. Türkiye'de de ilk beşin içerisindedir. Her gün üstüne koyan bir sektör. Türkiye'de Sakarya'da toprak çok verimli, iklim çok uygun. Alternatif pek çok tarım ürünü üretiliyor. İç pazarda ve dışarıda sözü geçen, hakimiyeti olan ürünler. Fakat alternatif ürün olarak ciddi şekilde süs bitkisi üretimi de Sakarya'ya girdi. Yani çok ciddi metrajlarda, çok ciddi alanlarda akıllı üretimler yapılıyor. Diyorum ya, teneke saksılardan başlayıp profesyonel noktaya kadar gelindi bu işte. Şöyle bir durum vardı. Genelde yetişmiş ve nitelikli, kaliteli ürünler genelde ithalat noktasında getirilir. Burada iç pazarda pazarlanırdı. Fakat öyle bir noktaya geldik süs bitkisi üretimi noktasında İtalya, Hollanda, Avrupa'nın ciddi üreticileri, oyundaki aktörler Türkiye'den gelip mal alıp ülkelerine götürme noktasına kadar getirdiler bu işi. Bunu başaran bizim üreticilerimiz. Üreticiler çalışıyor. Ha, sektörle alakalı sıkıntılar var mı? Var.
Piyasayla alakalı sıkıntılar var mı? Var. Ekonomiyle alakalı sıkıntılar var mı? Var. Ama biz durmadan üretmeye devam edeceğiz. Zorlandığımız noktalarda da karşılıklı fedakarlıklarla yol almaya devam edeceğiz. Ben sekizinci Meslek Grubu Komite Başkanı olarak Başkanımız Mustafa Genç'e, Meclis Başkanımız Sayın Bekir Bey'e, Genel Sekreterimiz Tevfik Bey'e çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bizim sektörümüzle alakalı uğraşıyorlar. Bize yardımcı olmaya uğraşıyorlar. Önümüzü açmaya uğraşıyorlar. Mesela en somut ifade Sapanca Yanık'ta Orman Bölge Müdürlüğü'nün bünyesinde bulunan bir fidan borsası binamız var. Borsa olarak özellikle başkanımızın ciddi emeğiyle, çabasıyla Orman Bölge Müdürlüğü'nden burayı kiraladık. Bitki satış mezatı olarak dizayn ediyoruz. Türkiye'de bunun örneği yok. Kesme çiçekle alakalı satış mezatları ülkenin muhtelif yerlerinde var. Fakat bitki mezatı ile alakalı borsa noktasında Türkiye'de bir yatırım yok. Bu Türkiye'de ilk olacak. Bir ekibimiz Hollanda'da bu işi ciddi yapan, dünyanın da en büyük mezat borsa binasını gezdi, tespitlerini yaptı. Tadilatlar devam ediyor binamızda. Önümüzdeki bir sene içerisinde muhtemelen tadilatlar bittikten sonra, teknik altyapıyı da tamamladıktan sonra hem yerli üreticiyi, bölgemizdeki yerli üreticiyi kalkındırmak hem de ihracatı daha fazla arttırmak noktasında, dışarıdan da yatırım gelme noktasında artı değer katacağını düşünüyoruz bu borsa binasının, mezat binasının diyeyim ben. Bununla ilgili de ciddi bir çalışmamız var. Toplantılarımız devam ediyor. Keşke her istediğimiz güzel şey hemen olsa. Güzel şeyler emek ister. Biz de emek gösteriyoruz, çaba sarf ediyoruz. İnşallah güzel olacak.